Şöyle buyurun bakın, şekil A'da göründüğü gibi çöpler hep yerde. Bunun da en büyük sebebi hanımefendi.
Peki konteyner yok mu?
Tabii ki de çöp konteyneri yok. Buyurun gezelim yani.
Elazığ'ın Sivrice ilçesinde Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun denizi olarak bilinen Hazar Gölü, bölgenin en gözde tatil noktalarından biri.
Evet, Hazar Gölü aslında Elazığ'ın doğal vitrini gibi bir yer. 6 kilometrelik bir sahil bandı.
Öyle şifalı bir su ki inanmazsınız, 2 gün içinde yaramız hemen kapanır.
Nil Sezer'in Seyr-i Alem programında gölün turizm potansiyeli, doğal güzellikleri ve karşı karşıya olduğu sorunlar ele alındı.
Elazığ Sivrice ilçesine bağlı Hazar Gölü Türkiye'de nam salmış göllerimizden bir tanesi ama ne yazık ki çevre kirliliğiyle de içimizi acıtan bir görüntü gördük.
Gölün mavi bayraklı günleri geride kalmış gibi görünüyor. Son yıllarda bakım ve altyapı eksiklikleri nedeniyle çevrede ciddi bir kirlilik sorunu oluşmuş. Tatilciler çöplerin düzgün şekilde toplanmaması ve çöp konteynerlerinin yetersizliğinden şikayet ediyor.
En azından yani her bir plaja, her bir sahil şeridine bir çöp konteyneri bırakıp haftada bir dahi olsa çöpün boşaltılması bizler açısından, günübirlikçiler açısından çok çok önemli.
Bu durum kullanımın zorlaşmasına ve suda çeşitli hastalıkların ortaya çıkmasına yol açıyor. Ayrıca bazı balık türlerinin azaldığı, doğal dengenin etkilendiği gözlemleniyor.
Çevre kirliliğiyle birlikte maalesef istenilmeyen hastalıklar çıktı, istenilmeyen suda enfeksiyon türleri çıktı. Turizm açısından bir türlü ilerleyemedi. Gölde yaşayan iki tür balığımız vardı. En çok çevre kirliliğinden balıklar maalesef etkilendi.
Ekolojik denge.
2 sene önce toplu ölümler başladı burada.
Oo.
Toplu ölümler başladı.
Hazar Gölü yalnızca bölgenin turizm yüzü değil, aynı zamanda doğal yaşamın sürdürülebilirliği açısından da kritik bir değer.
Türkiye zannedildiği gibi su zengini bir ülke değil ve eğer dikkat edilmezse bu tür değerlerimiz elimizden birer birer kayıp gidecek. Acilen göz bebeğimiz, göllerimiz, derelerimiz, denizlerimiz, kıyılarımız korunmalı.
Çöp konteynerlerinin artırılması ve çevrenin düzenlenmesi hem tatilciler hem de ekosistem için elzem görünüyor.
Çöp konteynerlerinin haftada bir kez bile olsa boşaltılması, burada en azından şu çöplerden uzaklaşmış olacağız. Daha güzel, konforlu bir tatil sürmüş olacağız.